Vakit geldi. Abim bir gemi ayarladı senin için. Limandan sandala binip açıktaki gemiye gideceksin.
Tamam. Simirni'den böyle gideceğimi hiç düşünmemiştim. Sana mektup yazabilir miyim?
Nasıl yazacaksın? Bulurlar seni.
Andrea Zakis yazar belki.
Sendin o. Tahmin etmeliydim.
Eğer savaş biterse ben buraya seni bulmak için geri geleceğim. Sen bekler misin beni?
Beklerim. Beklerim. Ya sen? Seneler sürse bile döner misin İzmir'e? Yunan'ın işgali bittiğinde döner misin sahi?
İzmir beni kabul ederse neden dönmeyeyim?
İlk defa Simirne demedin.
Ya bitmezse? Burası Simirni olarak kalırsa?
O vakit döndüğünde mezarımı bulursun Teğmen. Zira buna müsaade etmeden evvel ölmüş olurum.
Konuşma böyle. Sen yaşayacaksın. Tamam. Sen de ne vakit gökyüzünde bir hilal görsen benim ona baktığımı ve senin düşündüğümü bileceksin.
Bu şehri Alsancak'a diktiğimiz gün seni kordonda bekliyor olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.